1200 civarında seçmeni olan bir küçük belde. Orada çok ciddi yoksulluk içinde olan mahalleler de var biliyorsunuz. O mahallelerle ilgili hazırlıklar yapıldı. Hatta ben çok iyi hatırlıyorum. 2 ay içinde bir düğün salonunun temeli falan atıldı böyle. O temeller üzerinde bina yükselmeye başladı. Maalesef yerelde AKP iktidarının bütün gücü, gerek belediye imkanları gerek genel imkanları oraya yönlendirildi.
Muhalefet de boş durmuyordu doğal olarak. Belde kadınlarının oyu da çok önemliydi. Bir parti kadınlara küçük bir gezi düzenliyordu. Diğer bir aday da gezinin daha büyüğünü organize etmişti.
AK Parti 6 otobüs İstanbul camileri gezdireceğiz Topkapı Sarayı'na. Ondan sonra Sena Kaleli Hanım'la yardımlarından Cumhuriyet Halk Partisi düzenledi. Çanakkale gezisi 6 otobüs. Sonra Uludağ'a Mangal Demokrat Parti, Saadet Partisi de Anıtkabir'e.
Ova Azatlı seçmenleri hiçbir jesti geri çevirmiyordu ama yaşanan kargaşa ortamından da rahatsız oluyordu.
Panayır gibiydi burası. Bir taraftan döner pişiyor, bir taraftan aşure, bir taraftan pilav, lokma. Önüne gelen girdi aldı yani. Sadece misafir de ayıramaz ki dönerci zaten burada. Misafirler zaten uzak duruyor zaten. <laughs> Genelde yerli halka da aldı. Bizim burası panayır gibiydi ya. Artık insanlar birbirini tanıyamaz oldu. Artık bıktıydı yani. Gelen siyasetçilerden de bıktı yani. Bizi birbirimize bırakmadılar zaten baştan. Biz ikinci planda aktördük yani.
AKP'li yöneticiler iktidar olmanın rahatlığıyla vaat yarışını hızlandırırken muhalefetin söyleyeceği sözler sınırlı kalıyordu.
Belediyeyi iptal eden sizin işte çok da uzun yıllardır belediye olan bir yerde Ovazatlı. Bu hakkı sizi elinizden alanı da bu anlamda bir uyarı vermeniz lazım gibi ifadelerde bulunmamıza rağmen vatandaş dediğim gibi faydacı olan kısmı tercih etti. Ha, işin doğrusuna bakarsanız tabii hakikaten de orada işte bir takım yol yapımları, işte altyapı vesaire bu seçimden de Ovazatlı biraz da istifade etti diyebiliriz bu anlamda.
Burada Ovazat'ta da ağırlığı olan bir aday tespit etmekle ilgili önemli bir çalışma yaptı ilçe başkanımız, o dönemki ilçe başkanımız. Onun dışında milletvekillerimiz, özellikle bayan milletvekilimiz Sena Kaleli aracılığıyla ev ev gezerek kadınlara etkili bir propaganda yöntemi yaptık. Genel Başkan Yardımcımız Onur Öymen'i bizzat aldık getirdik. Su baskını olduğu zaman şimdiki genel başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu o zaman grup başkan vekili olarak geldi, buraları ziyaret etmişti. Tek tek sorunlarla ilgilendi.
Daha sonra yine genel başkan olduktan sonra yine Kemal Kılıçdaroğlu'yla burada bir miting yaptık ki o mitingi izledikten sonra, organizasyonundan sonra, özellikle kadınların yoğun ilgisinden sonra burada seçim kaybetmenin imkansızlığı konusunda ben kendimi inandırmıştım.
Sayın Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu da geldi. Biz orada bir miting yaptık. O mitingde bizim halka vaat ettiğimiz şeyler yerel yönetimlere ilişkin sosyal demokrat belediyeciliğin esasının ne olduğuna yönelik, oradaki o güne kadar hiç hatırlanmayan bir beldede neler yapacağımıza yönelik çözüm önerilerini aktardık.
Hizmet ve vaat yarışı tüm hızıyla sürerken politikacıların keyfine diyecek yoktu. Herkes bu yarışta birinciliği elde edeceğini umut ediyordu. Bu düşünce içinde verilen sözlerin gerçekçi olup olmadığına bile bakılmıyordu. Oysa kadın seçmenlerin bir bölümü politikacı söylemlerine temkinli yaklaşıyordu.
Acı su içiyoruz, onu da bulamıyoruz. İnşallah iyi olur diyoruz yani.
20 yıldır bu köydeyim, hiçbir şey gelmiyor yani köyümüze hiçbir hizmet yok. Çok vaat ediyorlar, vaatlerini hiç yerine getirmiyorlar. Yarın 5'ten sonra hiçbir şey beklemiyoruz.
Bu görüntü şok olduk.
Şaşırtıcı mı?
Evet, çok.
Bu kadar yoğun kalabalık mı şaşırtıcı?
Şu ana kadar hem kalabalık hem yani herkes gidecek. Tekrar yine aynı eski halimize döneceğiz. Görev bekliyoruz artık.
Muhalefetin suçlamasına karşın AKP adayı İlhan Gürkaş kesinlikle kimseye iş vaadinde bulunmadığını ve gerekçesini açıklamaya çalışıyordu.
Hiçbir kimseye de vaat etmedim. Kimsenin çocuğunu da işe almayacağımı başında söyledim. Daha önceki belediye başkanımız burada çok sözler verdi. Senin çocuğunu alacağız, onun çocuğunu alacağız. O olayları gördükten sonra ben bir kimsenin çocuğuna dahi söz vermedim.
Bizim başkan adayımızın yanında çalışan elemanları bile iş vaadiyle kandırdı demeyelim de ikna edip oy kullandıklarını biliyorum.
Ve seçime sadece 24 saat kalmıştı. İktidar Partisi yöneticileri çok farklı bir kampanya sergiliyordu. Ovaazatlı sakinleri Bursa'nın simgesi bir damak tadını mutlaka tatmalıydı. Hem de en ünlü markayla.
Muhalefet partilerinin belediye başkanları olmuş. Zannediyorum istedikleri kadar da hizmet almayınca, bunun yanında o dönemin yine Bursa Milletvekili ve Sayın Bakan Faruk Çelik Bey de özellikle oraya işte kamyonları, efendim kepçeleri getirtip üzerine Sayın Bakan'ın hediyesidir diye yazdırıp işte kürsüden de birkaç trilyon kasaya para vereceğini de, bunlar artık delilli, ispatlı ve şeyli, görüntülü şeyler benim söylediklerim. Artı Çok ilginçtir, belki şimdiye kadar hiçbir yerde olmamıştır. 1000 porsiyon İskender kebabı gitti Ovazatlı'ya. Tam 1000 porsiyon.
Her seçimde bunlar söylenir ama bunu somut elinizde bir delil var mı derseniz bunu bir delil olarak gösterme mümkün değil ama maalesef o hani <laughs> yemek dağıtımının gerçek olduğunu biliyorum. Para dağıtımına yönelik de oradaki yaşayanlardan çok yoğun bir şekilde bize bilgiler aktarıldı. Yani o ortamda söylenen şeylerin doğru olduğuna da inanıyorum açıkçası. Büyükşehir'in kamyonları, greyderleri orada yol çalışmaları yaptığını görünce insan ister istemez o Kemal Sunal'ın filmleri aklına geliyor maalesef o seçimle ilgili. <laughs>
Orada biz çok büyük bir miting yaptık. Yani bakanımız Faruk Çelik Bey orada bir konuşma yaptı mesela mitingde. O miting sırasında yemek vesaire dağıtılmış, döner dağıtılmış olabilir. Yani o zaten birçok toplantıda doğal olarak oluyor.
Gelen misafirlere döner geldi, gelen misafirlere döner ikram edildi, ayran ikram edildi. Hani misafirler aç kalınmasın diye. Seçmenler çok az bir şekilde dağıtıldı. Gelen misafirlere dağıtıldı en çoğu.
Partilerin çalışmaları bitmiş, seçim yasağı başlamıştı. Özellikle medya bu ilginç ve mizahi seçim yarışının her anını kaydetmek istiyordu. Cumhuriyet Halk Partisi il yöneticileri kendinden emin biçimde Bursa'ya dönmüştü. MHP yöneticileri de umutluydu. Politikacı susmuş, konuşma sırası seçmene gelmişti.
İddialara göre AKP yöneticileri seçim yasağına rağmen son gece sohbet arasında seçmeni ikna ediyordu. Bu çarpıcı gece mesaisinin iktidar partisi açısından haklı bir gerekçesi de vardı.
Özellikle beldede yaşayan romanlarla bir ölçüde seçimin kaderini etkiledi. Çünkü şunu açıkça söyleyebilirim, o süreci izleyen bir gazeteci olarak CHP'liler hem il örgütü hem de milletvekilleri seçimi kazanacaklarından o kadar eminlerdi ki akşam bir gece önce, bir gün önce, yani 4 Aralık'ta akşam saat 5'ten 6'dan sonra toparlanıp Bursa'ya geri döndüler. Ama o saatten sonra AKP teşkilatı beldeye adeta çıkarma yaptı ve ne olduysa zaten orada oldu.
Son güne kadar burada çalıştık hep birlikte. Tabii yani seçim kazandıktan sonra türlü türlü şeyler söylenebilir ama şu gerçek, onu biz de duyduk. Gece burada ev ev gezip işte bir takım imkanlar sundukları, bunu tabii dillendirmek, adını koymak çok doğru bulmuyorum. Bir takım imkanlar sundukları ve oyları kendi lehlerine çevirdiklerini biz de duyduk.
Son akşam kalan bir taraftan dediler para dağıldı, bir taraftan altın dağıttıklarını söylediler.
Baktım insanlar bir takımı diyor ki hizmet geliyor iktidar partisinden, hizmet için biz varız. Biz kalan o zaman çok bayağı bir şaşırmıştık. Yani insanlar boş, hangi tarafa yöneleceğini bilmiyordu insanlar. Son akşam kalan ne olduğunu biz de bilemiyoruz.
Akşam 5'tir zaten, 5-6. İşte tam o saatlerde o vatandaşlar dolaşıyordu. Biz o yüzden orada bulunduk yani. Demokrat Partili diyelim. Yani bir Manisa'nın bir ilçesinden. O köylüler biliyor onu. Yani arabalarıyla, Mercedeslerle gelip orada böyle çantasıyla dolaştığı ve biz orada bizzat bulunmamız sayesinde ve ihbar etmemiz sayesinde bir faaliyet yapamadı yani.
Dikkati çeken vaatlerin yanı sıra AKP'nin yeni projelerinden biri olan roman açılımı da devreye sokuluyordu. Bölge vekillerinden biri açılımla yakından ilgiliydi ve ilgisini Ovazatlı'da gösteriyordu.
Orada Roman vatandaşlarımız yaşıyordu şeyde, yine Ovazatlı'da. Zannediyorum 126 seçmeni var. Biz oraya ziyarete gittiğimizde mahalleye gittik. Baktık orada bir siyasi parti traktörlerle işte çakıl getirmiş. Daha önceden çamur olan yerleri kendi elleriyle ilçe <laughs> başkanları, yöneticiler çakılları dökerek oranın işte çamurunu yok etmeye çalışıyorlardı. Öyle bir hizmet götürmüşler. Neyse biz dolaştık. Daha sonra yine arkadaşlarımızın gözünle görüp tespit ettiği, işte hatta fotoğrafladığı bira dağıtımına şahit olduk. Yani kasa kasa Roman vatandaşlarımıza sabahlara kadar biralar dağıtılmış. Ankara'da o günkü milletvekili arkadaşıma takıldım. Dedim ki sabahlara kadar Roman vatandaşlara rakı dağıtmışsınız. Aynen dedi. Vallahi billahi dağıtmadık şeklinde böyle hemen tepki gösterdi. Dedim ki ya niye? Yok dedi, bira dağıttık dedi.
Roman vatandaşlarımız biraz seçimleri renklendirirler her zaman. Manisa'nın bir ilçesinden bir iş adamı gelip orada böyle gerçekten bazı imkanlar dağıttığını falan orada biz gözlemledik bizzat. Kahvehaneye gelip işte o Roman vatandaşları etkilemeye dönük bazı şeyler oldu. Son gece hatta jandarmaya falan intikal etti. Yani ama öyle ciddi bir şey söz konusu olduğunu sanmıyorum. O Roman vatandaşların mahalleleri gerçekten çamur içerisindeydi. Yani yürünemiyordu. Oraların altyapısının düzenlenmesi konusunda yardımcı oldu bildiğim kadarıyla belediyeler.
Yani hiç hoş olmayan şeyler bunlar. Yani insanımız nerede olursa olsun, ne kadar yoksul olursa olsun hiçbir insanımıza ben bu yaklaşımı layık görmüyorum. Öyle hani bir bira, iki bira ama Türkiye'nin de bir gerçeği var. Maalesef bunlar yaşanıyor da. Yani bunu reddetmek olanağı da yok. Türkiye'de yaşayan insanları bırakın, dünyada hiçbir insana bu tür şeyi layık görmüyorum. Yani oy kimliktir, kişiliktir. Dolayısıyla onun satın alması doğru Değil.
İşte dönemin bir AKP'li milletvekilinin işte değişik vaatlerde bulundu. Hatta bununla ilgili bir takım espriler de yapıldı. İşte bunun içine alkol de sokuldu. Ama tabii bunlar dedikodulardan ibaret, kanıtlanmış net bilgiler değil. Ama bu seçimde tek bir avantajı vardı iktidarın. O da Başbakanın talimatıyla başlatılan roman açılımı. Bence Ovazat'la seçimi de bu açılım belirledi sonucunu.
Bira dağıtılması bunlar ufak iş ama Roman vatandaşlar beni çok sevdikleri için 2004 yılındaki seçimde de beni Roman vatandaşlarım yıktı. 61 oyla ben kaybetmiştim 2004 yılında. O zaman da Roman vatandaşlarımız beni yıktı yani. O zaman 110 oyları falan vardı. Bana oradan 21 tane falan oy çıktı yani. Onlar vermeyince ben yıkıldım. Onlara çok güveniyordum. Vermediler o 2004'te ama bu sefer anladılar mesela, dediler bu işi AK Partili İlhan Gürkaş bize hani yardım eder, yolumuzu yapar, bizimle ilgilenir deyince bana güvendiler. Bu sefer hepsi bize attı yani.
Görmedik de duyduk yani, sen de biliyorsun da burada kasalarla. Zaten romanları şu anda gideceğiz, göreceğiz. Paket taşlar da çok güzel oldu yani, bir görsene. Verilen sözler ona yerine geldi yani.
Bir
Bir